Dedim. Eleman dedim. Bırak şu babanın ifadesini ben alayım dedim. Ama sakalımız yok ki lafımız dinlensin.
Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa eğer, o da insanların benim yerime karar vermesinden nefret ediyorum.
Kızlar! Pardon, bölüyorum, kusura bakmayın ama. Aşkım, selpan var mı? Mennan bankı boyamış, elim boyandı.
Kağıt asmamış mı boyalıdır diye?
Asmış hayatım ama banka değil, kapıya.
<laughs> Tamam, benim çantamda olması lazım, alabilirsin canım.
Ruhi'cim aşkım, seni her şeyden çok seviyorum. Senin için ölüyorum. Gerekirse yine ölürüm. Sana açılamadığım için her şeyi bugünlüğe anlatıyorum. İnşallah sen de beni seversin bir gün. Evleniriz ve boy boy çocuklarımız olur. Seni herkesten çok seven Rüya.
Buldun mu canım? Allah Allah.
Kerem'in nesi var?
Bilmiyorum. Demin çok iyiydi. Siz devam edin kızlar. İnanamıyorum. Ruhi abi.
Hayret bir şey yani.
Kerem, vallahi benim hiçbir suçum yok. İnanma bunlara. Kerem, konuşsana Allah aşkına. Deminden beri hiçbir şey söylemedin. Bir şey söyle.
Ne diyeyim Rüya? Gözlerimle gördüm. Adamın boxer'ı senin çantandan çıktı. Ayrıca senin günlüğünde, senin el yazında yazılmış bir ilanı aşk var.
Bütün bunlara inanıyor musun Kerem?
Ben artık neye inanıp neye inanmayacağımı bilmiyorum.
Kerem, bak, durumun karışık olduğunun farkındayım ama Ruhi abi bir deli. Seni kızdırmak için yaptı bütün bunları. İnan bana. Kerem lütfen, seni çok seviyorum aşkım. Onun gibi bir delinin bizim aramızı bozmasına izin verme.
Peki. Ama bu iş burada bitmeyecek Rüya. Onunla oturup erkek erkeğe konuşmanın vakti geldi.
<laughs> Buna hiç değmez Kerem. Onun kafasında bir tahtası eksik çünkü.
İyi bir dayak yemeden aklı başına gelmeyecek. Belli etti kendini o.
E ya Ürperi ablayla aranız bozulursa?
Ne demek ya Ürperi ablayla aranız bozulursa? Kimsenin gururumla oynamasına izin veremem. Kusura bakma.
İnanamıyorum sana ya. Hayret bir şey. Nasıl yaparsın bunu sen ha? Söylesene, nasıl yaparsın?
Ya ne yapmışım ya? Ayrıca burada soruları ben sorarım Rüya. Dur sorayım. Bir, bunu nasıl yaparım? İki,
Konuyu geçiştirme şimdi. Bu boxer'ının benim çantamda ne işi var? Senin boxer'ın benim çantamda ne işi var?
evet ben de onu arıyorum ya. Dünden beri o boxersız geziyorum. Ver giyeyim hemen.
Hadi bırakalım bir kenara boxer'ını.
Hiçbir yere bırakmayalım. Ben daha ne kadar donsuz gezebilirim. Ver şunu bana.
Ya bırak gevezeliği şimdi.
Senin benim günlüğüme yazdığın yazılara ne demeli?
Ya bir şey yazmadım günlüğünde. Hani ben burada bir sanat yapıyordum ya ben. Sanatımı icra ederken işte yazacak yer bulamadım. İşte senin günlüğüne boş sayfa buldum, onlara yazdım. Ayrıca birkaç sayfa okuduysam ne... Bana bak, bu ufaklık seni hakikaten <laughs> sandalda öptü mü? Hayvanlar.
Bir de utanmadan günlüğümü okumuşsun.
<laughs> Ayıp ya. Yani...
Ya sen benim Kerem'le aramı mı bozacaksın? Ne biçim adamsın?
Ya Rüya ne biçim konuşuyorsun benimle ya? Ne biçim adamsın falan. Yoksa sen artık beni sevmiyor musun Rüya?
Sevmek mi? Senden kurtulmak için ne gerekiyorsa yaparım.
Benden kurtulmak ha? Ne gerekiyorsa ha? İşte sana bir fırsat Rüya Hanım.
Fırsat mı?
Yes, fırsat. Ankara'ya gitmek istiyorum. Konservatuar sınavlarına girmek için. Kazanırsam gideceğim buralardan. Bir daha gelmeyeceğim hem de.
İnşallah kazanırsın da ben de senden kurtulurum.
Ha, vallahi ben de sıkıldım be. Ne bu böyle her gün her gün. Ama sınav çok zor.
Niye zormuş?
Zor öğrenci alıyorlar. Hem bu teksti sular seller gibi ezberlemem lazım. Partnerim yok. Yani birisiyle beraber çalışmam lazım. Benim partnerim olur musun Rüya?
Hayır.
Ya ne var şunda ya? İki sayfacık şey. Hem düşünsene artık ruhisiz bir hayat. Hadi bak ufacık.
İyi ver bakalım. Ama buradaki karakterler Ruhi ile Rüya.
Ha bak tesadüfe görüyor musun? İnsanoğlu çift yaratılmış, dört olurmuş falan değil mi?
İyi tamam. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur.
Sen başlıyorsun bak Rüya yazıyor.
Hı. Seni çok seviyorum Ruhi.
Ben de seni çok seviyorum Rüya. Ama sen Kerem'i tercih ettin bana.
Hayır ben Kerem'i sevmiyorum. Seni seviyorum Ruhi.
O zaman sarıl bana. Burada sarılıyorsun.
Avucunu yalarsın. Ya ne biçim tekst bu ya? Ben bunu oynamam. Al sen kendin oyna çalış. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkürler Rüya. Ben gerekeni aldım. The end, mutlu son. <laughs>